Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz bu koltuklar ve şu sehpalarla kale yapmaya çalışacağız. Yapabilir miyim bilmiyorum. Uzatmadan videoya geçeceğim. Evet arkadaşlar, sehpalarımız burada, koltuklar. Ev biraz dağınık biliyorum. Şimdi aklımda şöyle bir şey var. Bunu böyle yatırdım. Bunu bunun üstüne koysam. Hatta bir dakika. Arkadaşlar elimde telefon var. Bir elim boşta kaldı. Zor olacak. Tamam, şimdi oldu mu? Dur bir bundan buraya. Şöyle. Sanki ticaret gibi. Durun. Ne oldu lan? Durun. Tamamdır. Şuraya bir oturalım, güzel oldu mu? Ulan güzel. Şimdi bu sehpalarla ne yapabiliriz? En büyüğü bu. Orta şu. Bu da en küçük. En büyüğü bu. Tamam. Bu güzel. Bu güzel oldu. Hatta durun ya. Bu böyle olmasın da. Şimdi kaldıralım. Arkadaşlar burada videoyu ama kesmek zorundayım çünkü bu böyle duracak. Kesiyorum. Durun. Arkadaşlar yaptım. Bu şekilde olacak. Şuradan istersek ayaklarımızı uzatabileceğiz. Daha rahat olacak. Daha dayanıklılık testi yapak mı? Biraz sallanıyor. Çıkıyor. Allah belanı. Arkadaşlar düşüyor. Düşüyor, düşüyor. Çok pis düşüyor. Bakın bakın neresi. Bunu tamamlayıp. Evet arkadaşlar şöyle yaptım. Dayanıklılık testini. Başarıyla geçerse oldu. Çok riskli. Burası tek oturmak için. Başarılı. Harbiden de düşmüyor. Bu koltuğa nasıl oturacağız? Yani şöyle oturacağız. Ya da şöyle bacaklarımızı. Rahat oturmak için biraz geriye çekeyim mi?
Şöyle. Oo, yarısı boşta kaldı. Böyle böyle. Bakalım. Güzel. Böyle başarılı mı? Buraya da uzatabiliyoruz hatta. Çok iyi arkadaşlar. Birinci sehpamız gitti. Sepeti alalım. Sepeti nereye koyalım? Bizim meyve sepetimiz olacak bu. Şuraya koyalım. Bu iki sehpayla ne yapacağız? Ne yapak? Oyuncak, kitap, mitap yerleştirek mi? Küçük kitap yerleştirek. Buna da şu sebzeleri koyak. Sebze meyve. İşte. Lan siz bir şurada durun. Bu işi bir sonra yapalım. Ne alalım? Buralardan bir şey alacağım. Ne alsak? Kağıt kalem falan yok. Cüzdan. Param yok ama yine de olsun. Arkadaşlar dalga geçmeyin. Bütün parayı anam harcıyor valla. Nereye koyalım bunu? Şuraya koyalım. Bu arada adım Osman Batur Ekici değil. Eskiden babamındı. Babamın yeni cüzdanı oldu. Onu da bana verdi. Defter. Kalem. Sen şurada dur. Ben kalem getiriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar getirdim. Şöyle güzel bir uçlu kalemimiz var. Şöyle koyalım. Burada hatırlamıyorsan kitaplarım vardı. Evet. Şunları falan atabiliriz. Cinali minali. İşte bunu da kardeşime okuttururum da neyse boşver. Mesela bu hareketli neymiş? Hareketli hayvanat bahçesi. Baba baba baba. Şu kitapları koyak, Minecraft falan. Mesela Robin Hood da var. Getiririm şimdi onu.
Şöyle kitap var. Robin Hood'u getiriyorum. Arkadaşlar Robin Hood'u aldım. Bir de şöyle bir kitap var. Beyaz. Allah durum düşüyor. Hayır aç. Siz birazcık karıştınız da düzenlerim siz durun. Şu meyvelere bakalım. Kapıyı kapatalım. Ses yok. Şimdi bu meyvelerimi birleştirelim. Birleştirip geliyorum. Evet arkadaşlar, bütün meyveleri birleştirdim. Şimdi bunları sepete koyacağız. Kardeşim onu o yüzden teker teker koyacağım. Koyup geliyorum. Evet arkadaşlar, bugün bütün meyve sebzeleri koydum. Bu arada arkadaşlar meyveler oyuncak. Yani gerçek meyve bulmakla uğraşmayayım dedim. Bunların üstü rahat mı ya? Değil ya. Ağrıtıyor bayağı kötü. Tamam. İyi oldu. Güzel oldu. Şu sehpaları falan. Şöyle. Sen sağda ol. Durun. Şunları düzenleyip geliyorum. Evet, düzenledim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir sıkıntı var. Kardeşim de bu kaleye gireceği için ve böyle girerken zorlanacağını bildiğim için buraya bir sandalye koyacağım. Koyduğumda da bu şeyi nereye koyacağım? Sinirliyim şu an. Düşünelim, düşünelim. Bunu alta koyarız. Bu sehpa neye yarıyor o zaman? Neyse. Şöyle alta koyalım şunu. Tamam. Bu sehpacı. Aslında giriş buradan olsa mı lan? Ben arkadan girelim. Kardeşim nereden giriyorsa girsin. Yani arkadan girelim derken şöyle sehpaya basarım. Buradan girerim. Çok zor vallahi. Vallahi. Tamam, ben hemen sandalye getiriyorum. Bekleyin. Arkadaşlar sandalyeyi getirdim.
Biraz nefes nefeseyim. Kardeşim uyuyordu. Ses çıkartmamak için özen gösteriyordu. Kalemiz böyle oldu. Ben beğendim. Şu oğlum doğru lan. Şu örtüden de bir şey yapak mı? Ben deneyeceğim. Çatı yapmayı deneyeceğim. Şöyle durun. Olmazsa gelirim. Arkadaşlar şöyle yaptım. Şu şey küçük olduğu için hepsini bakalım sığıyor muyuz? Arkadaşlar gidiyor. İnşallah düşürmem. Şey. Ah, iyi. İyi, çok iyi sığıyorum da. Kayıyorum. Arkadaşlar video burada bitti. Tekrar devamını çekmemi istiyorsanız abone olup like atın. Bay bay.